Merhaba. Yeni haftaya başlarken Türkiye'deki ve dünyadaki gelişmelere baktığımızda Türkiye'de aktivitelerin yavaşlamaya başladığını, sanayi üretiminin aylık bazda daraldığını, perakende satışların ivme kaybettiğini görüyoruz. Yurt dışına baktığımızda ise ana gündemin yüksek enflasyon ve şahinleşen merkez bankaları olduğunu ve özellikle Amerika başta olmak üzere piyasalarda bir miktar resesyon korkusunun da yayılmaya başladığını görüyoruz. Özellikle geçen hafta likidite endişelerinin de borsalara ve kripto para sektörüne sert satışlar getirdiğini gördük. Borsalarda satışlar daha dengeli karşılanırken kripto para piyasasında özellikle stabil coinlerden Terra'nın sıfır değerine yaklaşması ve ona bağlı token Luna'nın da sıfır değerine yaklaşması piyasalardaki volatiliteyi oldukça arttırdı ve gözleri de tekrar kripto para piyasasına çevirdi. Şu an için baktığımızda dalgalanmanın ve volatilitenin sadece Terra ve Luna'da sınırlı kaldığını, coinlerin bu seviyelerde toparlamaya çalıştığını görüyoruz. Borsalar tarafına gelecek olduğumuzda ise geçen hafta Amerika piyasası başta olmak üzere piyasalarda satışların devam ettiği bir haftayı geride bıraktık. Dow Jones Endeksi haftayı yüzde iki düşüşle tamamlarken Borsa İstanbul'da bu sefer geçen haftaki satışlara çok fazla uzak duramadı ve BIST yüzün de yüzde bir buçukluk gerilemeyle haftayı tamamladığını görüyoruz. Ancak yine de Borsa İstanbul'a baktığımızda geçtiğimiz hafta iki bin dört yüz seviyelerin de altını test ettiğini ve iki bin üç yüz altmışlara kadar sarkan piyasanın tekrar iki bin dört yüzün üzerine doğru toparlanmaya çalıştığını ve şu anda da iki bin dört yüzün üzerinden işlemlere devam ettiğini görmekteyiz. Borsa İstanbul son dönemde yurt dışı piyasalara göre biraz daha iyi prim yaptığı ve daha kuvvetli durabildiği için son dönemde gelen satışlardan da bir miktar etkilenmiş durumda. Ne kadar kısa vadeli bir miktar volatilitenin ve satışların devam etme ihtimali olsa da yüksek enflasyon ve karlılığını koruyabilen Türk hisse senetlerinin önümüzdeki dönemde bu gerilemelerde olumlu performans devam etme ihtimalinin yüksek olduğunu ve gerilemelerin alım yönünde değerlendirebileceğini düşünüyoruz. Bununla beraber gelişmelere hızlıca bakacak olursak, Amerika tarafında Powell'ın Haziran ve Temmuz aylarında elli baz puanlık faiz artırımları olabileceğini tekrarladığını görüyoruz ve gerekmesi halinde daha yüksek, gerekmesi halinde daha düşük artırımlar da yapılabileceğini belirtti. Yani gelen verilerin önümüzdeki dönemde Merkez Bankası politikalarının bir miktar daha şahinleşmesine ya da bir miktar daha yumuşamasına fırsat verebileceğini görüyoruz. Ancak tabii ki burada risklerin de bir miktar yukarı yönlü olduğunu göz ardı etmememiz gerekiyor. Geçen hafta Amerika'da beklenen enflasyon rakamlarının tahmin edilenlerden bir miktar yüksek geldiğini gördük.
sırasıyla TÜFE'nin yüzde sekiz nokta üç, üfe'nin de yüzde on bir seviyelerinde açıklandığını görüyoruz. Bu da Amerika'daki volatiliteyi arttıran unsurlardan bir tanesi oldu. Ancak Amerikan on yıllık faizleri tarafına baktığımızda da burada yüzde üçlerin bir miktar altına gerileme olduğunu görüyoruz ki geçen hafta yüzde üçlerin üzerine çıktığını görmüştük Amerika on yıllıklarını. Şu anda iki nokta doksan seviyelerine doğru gerilemiş durumda. Burada resesyon endişelerinin de bir miktar Amerika'da on yıllık faizlerde gevşemeye yol açtırdığını da görmekteyiz. Ama yurt içine dönüp baktığımızda iki yıllık gösterge tahvilde yüzde yirmi yedilere doğru ve beş yıllık tahvilde de yüzde yirmi sekizlere doğru sert bir yükseliş yaşandığını geçen hafta görüyoruz. Ve dolar T L'nin de bu yükselişe bir miktar eşlik ettiğini görmekteyiz. Geçen haftaya baktığımızda Türk varlıkları için olumsuz bir haftanın geride kaldığını görmüş oluyoruz. Hem borsada satışın geldiğini, hem tahvil cephesinde oranların yükseldiğini, hem de kur tarafında kendi sepetindeki ülkelerin de performansına paralel bir şekilde T L'nin değer kaybettiğini görmekteyiz. T L haftaya on beşlerin hemen altında on dört doksan beş seviyelerinde başlamıştı. Haftayı tamamladığı yerinde on beş ellilerde oluştuğunu ve yaklaşık olarak sıfır nokta beş kuruşluk değer kaybettiğini, bunun da yüzde üç buçukluk değer kaybına işaret ettiğini görüyoruz. Türkiye'nin sepetindeki ülkelere bakacak olduğumuzda ise rubleyi dışarıda bıraktığımızda Türkiye'nin sepetindeki ülkelerin yaklaşık binde beş değer kaybettiğini ama rubleyi dahil ettiğimizde ise Türkiye'nin e, sepetindeki ülkelerin yüzde beş değer kazandığını görüyoruz dolara karşı. Ancak Rusya'yı dışarıda bıraktığımızda genel itibariyle yön dolar lehineydi ve gelişmekte olan para birimlerinin dolara karşı değer kaybettiği bir haftaydı. Ancak burada T L'nin bir miktarda negatif ayrıştığını da görmekteyiz. Geçtiğimiz haftalarda bir miktar on üç seksen on dört bandını yatay olarak korumayı başaran T L'nin on dördün üstüne çıktıktan sonra hareketin bir miktarda hızlandığını görebiliyoruz. Tabii ki bunlara Türkiye'nin C D S'i de eşlik ediyor. Türkiye'nin de C D S'lerinin altı yüzlü seviyelerden yedi yüzlere doğru geldiğini ve haftanın ilk gününde de yedi yüzlerin hemen üzerinde işlemlere başladığını görüyoruz. Tabii ki C D S'lerdeki artış da özellikle tahvil ve hisse senedi tarafındaki e, satışların neden kaynaklandığını bize gösteriyor. Bu hafta açıklanacak önemli verilerin neler olduğuna baktığımızda ise bugün itibariyle saat onda cari açık rakamlarının açıklandığını görüyoruz. Cari açık rakamları yine beklenenden bir miktar yüksek gelmiş durumda. Aylık bazda beş buçuk milyar dolarlık bir cari açık geldiğini, beklentinin beş nokta yedi milyar dolar düzeyinde olduğunu görüyoruz. on iki aylık birikimli cari açık ise geçen sene aynı dönem yirmi iki milyar dolarken bu sene yirmi dört nokta iki milyar dolar olarak gerçekleşmiş durumda.
Yabancı para mevduatların düzeyine baktığımızda ise kur korumalı döneme geçildikten sonra iki yüz kırk milyar dolardan iki yüz on milyar dolara doğru gevşeyen yabancı para mevduatların son bir haftada bir nokta dört milyar dolara artışla iki yüz on beş nokta iki milyar dolara geldiğini görüyoruz. Ancak artışların gerçek kişilerden değil, tüzel kişilerin yani kurumların alımlarından kaynaklandığını görmekteyiz. Merkez Bankası rezervlerine baktığımızda ise sekiz yüz milyon dolarlık artışla yüz yedi nokta yedi milyar dolara doğru rezervlerin geldiğini görüyoruz. Ancak sene başında yüz otuz milyarlar dolar düzeyinde bulunan rezervlerin de cari açığın da etkisiyle bir miktar azalmaya devam ettiğini görmekteyiz. Önümüzdeki dönem yaz dönemi özellikle turizm sezonunun olumlu geçmesi halinde cari, e, açık tarafında ve Merkez Bankası rezervleri tarafında daha olumlu bir resim görmemiz mümkün olabilir. Bu haftanın devamında gelecek önemli verilere baktığımızda Salı günü saat on beş otuzda Amerika'da çekirdek perakende satışlar ve saat on altı on beşte sanayi üretim rakamları gelecek. Salı akşamı saat yirmi birde ise F E D Başkanı Powell'ın bir konuşması var. Burada ifade edeceği cümleler piyasalar tarafından oldukça yakından takip edilecek. Çarşamba gününe geldiğimizde saat on beş otuzda Amerika'da inşaat izinleri ve on yedi otuzda ham petrol stokları verisi gelecek. Perşembe günü on dokuz Mayıs Gençlik Bayramı vesilesiyle Türkiye'de tatilken Amerika'da on beş otuzda haftalık işsizlik maaşı başvuruları ve Philadelphia Fed imalat endeksi rakamları takip ediliyor olacak. Haftanın son gününe geldiğimizde ise sabah dokuzda Almanya'da üfe rakamları, Türkiye'de saat onda tüketici güveni rakamları takip ediliyor olacak. Tüketici güveninde de yükselen kura bağlı olarak bir miktar gerileme görmemiz mümkün gözüküyor. Son olarak borsanın ve kur tarafının teknik değerlendirmesine baktığımızda borsanın saat on buçuk itibariyle iki bin dört yüz yirmi seviyesinden işlemlere devam ettiğini görüyoruz ki geçen hafta iki bin üç yüz altmış bölgesinde bir destek bulduğunu ve iki bin dört yüzlerin üzerine doğru bir tepki vermeyi borsanın başardığını görüyoruz. Kısa vadede iki bin üç yüz altmış iki bin dört yüz seviyelerinin önemli bir destek konumu olarak çalışmaya devam edeceğini söyleyebiliriz. Özellikle yurt dışında da şu anda Amerika'da vadelilerin binde yedi, binde sekiz düzeyinde ekside olduğunu görüyoruz. Bugün de bir miktar borsa aşağı yönlü hareketlerle denemeye devam edebilir. Kur tarafına son olarak baktığımızda ise on beş elli ile kurun cuma günkü kapanışının binde üç üzerinde işlemlere devam ettiğini görüyoruz. Herkese iyi haftalar.